Merhaba arkadaşlar. Bugün V sesiyle ilgili hece birleştirme çalışmamız var.
Önce heceleri oluşturalım Zeynep.
Tamam.
Sonra başka başka hecelerle birleştiririz.
Tamam.
Hadi bakalım açılsın, açılsın kutucuklarımız.
Tamam. İlk önce bir tanesini açalım.
Açalım. Hangi sesimiz bu?
E.
Bu.
V.
İkisini birleştirelim bakalım ne oluyor?
Bakalım. Ev. Ev. Ev.
Ev oldu. Harikasın Zeynep. İlk hecemiz geliyor. Al bakalım.
Gelsin. Ev.
İkinci kutucuğumuz açılsın.
Tamam. O. V.
Bu sesi öğrendik değil mi?
Evet.
İkisini birleştireceğiz.
Ov. Ov. Of.
Ov. Ov. Ov var mı? Var. Al bakalım.
Ov geldi.
İkinci hecemiz de geldi. Sıra üçüncüde. Açalım bakalım kutucuğumuzu.
Tamam.
Hangi sesimiz var?
V. E. V. V. V.
V. V hecemiz de geliyor Zeynep. Al bakalım V hecesi.
V.
Sıradaki kutucuğumuzu açalım Zeynep.
Tamam.
Evet, ne yazıyor bakalım? Bu ne?
V. A.
Yine yazmamışız Zeynep bunu. Hadi yazalım.
Evet. Hadi yazalım.
Hadi yazalım.
V sesimizi aşağıya taşıyalım. V. A sesimizi de aşağıya taşıyalım.
Taşıyalım.
A.
Ne oldu? Ne oldu Zeynep?
Bakalım.
Bakalım. Kaydırak burada değil mi bizim?
Evet. Va. Va. Va.
Va. Va.
Va.
Va. Va mı bakalım?
Va.
Va var mı değil mi? <laughs> Va mı? Va.
Va.
Va. Sıradaki heceyi açalım.
Tamam.
Hangi sesimiz var?
V. I.
V, I. Birleştirelim.
Birleştir Zeynep.
V'mızı aşağıya taşıyalım.
Taşıyalım.
I'mızı taşıyalım.
Taşıyalım. Onu da taşıyalım.
I taşıdım.
Bakalım ne oldu?
V, V, V.
Evet, harika. Diğerine geçelim. Ama heceyi vermedin değil mi? Al bakalım. Evet, hep yeşiller geldi. <laughs> Bakalım sonuncu ne gelecek?
Evet. Sonuncu acaba ne gelecek? Hiçbir şey yazmamışlar.
Hmm, o zaman o zaman V yazalım.
Tamam.
V.
Yazdım.
Yanına bir de Ö.
E.
Tabii. Ne oluyor bakalım Zeynep bu ikisi?
Bakalım.
Birleştir bakalım.
V'mızı alta taşıyalım.
Taşa.
Ö'müzü taşıyalım.
Taşa.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Evet.
V, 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 V.
V. Al sana V.
V turuncu geldi.
Evet, başka hecelerimiz de var yine Zeynepciğim.
Gelsin onlar o zaman.
O, o zaman gelsinler şu yeşillerin arasına bir tane hece koydum bakalım.
Bakalım. İv. İv.
İv.
İv.
İv. Güzel. İv hecemiz. Bu ne olmuş bakalım.
Av. Av. Av.
Av. Güzel.
Vo. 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 Vo.
Vo. Güzel. Şimdi. Evet.
Iv. Iv. Iv.
Iv. Harika. Bunu oku bakalım Zeynep.
Nasıl okuyayım? Ters bu.
Oku bakalım. Ne oldu? Bu niye okuyor? Ben de okuyamıyorum bunu.
Ters olduğu için.
Ters mi koydum? Çevir, çevir, çevir o zaman Zeynep. Öyle okuyalım.
Tamam.
Evet.
Öv. Öv. Öv.
Evet, öv. Evet. Okuyoruz şimdi Zeynepciğim.
Tamam. Vi.
V. V. V.
V. Güzel.
Vida'da V var.
Evet. Çok güzel Zeynep. Şunu okuyalım bir de.
Hı?
Oku bakalım.
Okuyamıyorum ben bunu.
Zeynep öğrettin, öğrendin ya bu sesleri.
Böyle, böyle bir ses yok ki.
Çevir, çevir. Yine yanlış koydun Zeynep.
Galiba.
Evet.
Evet, ters koymuşsun.
Sen koymuşsun.
Hayır.
<laughs> Evet.
Uuu. Uuu. Uuu.
Oku.
Uuu.
Uv.
Uuu.
Çok uzatma artık. Uv.
Uuu.
Uv. Uv. Güzel. Güzel. Evet. Biliyorum Zeynep, ters koymuyorum bak artık.
Evet.
Böyle miydi?
Evet, böyleydi.
Güzel.
V. V. V.
V. Harika. Evet. Ters koymayacağım. Evet. Ben bu V'da hep ters koymaya başladım.
Evet. Vu. Vu. Vu.
Harika. Şimdi okuyalım sonuncuyu.
Hı? Ben böyle bir ses yine görmedim ki.
Ama böyle bir şey de olsa ne güzel görünüyor. Değil mi?
Evet ama öyle bir sesimiz yok.
Ters çevir. Ters çevir o zaman Zeynep.
Çevirdim.
Ben ters çevireyim.
Hı?
Sen çeviremedin. Böyle ters çevireceğiz.
Ama böyle okunmaz ki.
<laughs> Hadi düzelt o zaman. Evet, okunmuyor gerçekten. Ters koysaydım öyle ters koyardım. Hazır mıyız?
Hazırız. Ü. Ü. Ü.
Ü. Son hecemiz de buydu Zeynep. Şimdi artık böyle kısa kelimeler oluşturacağız bu hecelerden.
Tamam.
Hazır mısın?
Hazırım.
Geçiyoruz o zaman yeni sayfaya.
Geçelim.
Sayfamız açıldı Zeynep. Hadi açalım kutucukları, bakalım neler var neler.
Bakalım.
Evet. Ne varmış burada?
Ay.
Ay.
Va.
Ay var. Ay var. Mi diyorsun? Ay mı var?
Hayır.
Bakalım ne olmuş o zaman?
Ay. Va. Ay. Va. Ayva.
Ayva. Değil mi? Ayva.
Ayva.
Ben anladım. Ay var diyorsun sandım. Evet.
Öyle demedim.
İkinci kutucuğu açalım. Ayva çok güzel olur.
Evet.
Biraz yerken biraz boğazımıza sarıyor ama seviyorum ben onu.
Ben de seviyorum.
Diğer kutucuğumuzu açalım.
Açtım. Vi. Da.
Vi, da. Vi, da. Vi, da. Vida.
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 Güzel. Diğer kutucuğumuza da geçelim.
Tamam. D, V. D, V. D, V. D, V. D, V. D, V. D, V.
Cüce, deve cüce mi oynuyoruz?
Hayır.
Evet, deve, deve. Cüce, deve cüce. Oyun çok güzeldi.
Evet.
Devam edelim.
Bu kutucuğumuzu açalım.
Hmm, bakalım o kutucuğumuzda ne var? Burada ne var?
V.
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 Tamam, anladım. Evet, buraya yazalım.
Yazalım.
Nasıl z yapıyorsun sivrisinek gelmiş gibi. Evet.
Evet. V'mızı aşağıya taşıyalım.
V.
V. Z'ımızı taşıyalım.
Taşıyalım. Taşı. Z, taşı dışarı taşı.
Hayır, dışarı taşımayacağız. Aşağıya taşıyacağız.
Z. Evet. Ne oldu Zeynep? Ne oldu?
Bakalım. Vız. Vız.
Vız.
Vız.
Vız oldu.
Vız.
Vız vız gelir. Çok vız deme. Evet.
<laughs> Bu kutucuğumuzu açalım.
Açalım.
Ma. Vi.
Birleştirelim Zeynep.
Tamam. Ma'mızı az taşıyalım.
Ma.
V'mizi taşıyalım.
Taşıyalım.
Okuyalım.
Okuyalım.
Ma. Vi. Mavi.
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 Evet.
Gökyüzü mavi.
Gökyüzü mavi. Hadi al bakalım mavi kalemin eline.
Aldım.
Aç bakalım son kutucuğumuzu. Boştu herhalde orası.
Evet, boş.
Hatırlıyorum. Hep oraya koyuyoruz boşları.
Evet.
<laughs> Evet.
Ne yazıyoruz?
Ne yazıyoruz? Ne yazıyoruz? Ha.
Ha.
Sen getirdin aklıma.
<laughs>
Ha. Bakalım ne yazacağız?
Bakalım.
Gökyüzü mavi deyince aklıma geldi.
Hmm. Acaba ne? Yazdım.
Va.
Va.
Birleştirelim Zeynep bunları.
Tamam. Ha'mızı altı taşıyalım.
Ha.
Va'mızı taşıyalım.
Ne olmuş okuyalım Zeynep.
Taşıdım. Ha, va. Hava.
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 Gökyüzü mavi deyince aklıma geldi hava.
Evet.
Evet, harikaydı. Yazma çalışmamız da bu kadar Zeynep.
Tamam.
Heceleri birleştirdik bak. Böyle farklı farklı hecelerden güzel güzel kelimeler oluşturduk.
Evet, hem de çok güzel. Arkadaşlar, bugünkü hece birleştirme çalışmamızın sonuna erdik. Bir sonraki dersimizde görüşürüz. Hoşçakalın.